Merhaba arkadaşlar. Bugün dörtgenin kenar özelliklerini anlatacağız. Kurallarımız: bir dörtgenin kenarlarının orta noktaları birleştirildiğinde oluşan KLMN dörtgeni bir paralel kenardır diyor. İşte görüyorsunuz bir ABCD dörtgeni var. Bunun orta noktaları birleştirildiğinde KLMN dörtgeni oluşmuş. Bu KLMN dörtgeni bir paralel kenar oluyor. Eğer AC ile BD eşitse KLMN dörtgeni bir eşkenar dörtgendir. Arkadaşlar, eğer köşegenler yani AC ile BD birbirine eşitse oluşan KLMN dörtgeni eşkenar dörtgen oluyor. Yani bütün kenarları birbirine eşit. AC ile BD dikse KLMN dörtgeni bir dikdörtgen diyor. Eğer köşegenler birbirine dik geliyorsa KLMN dörtgeni dikdörtgen oluyor. Diğer bir kural, AC BD'ye eşit ve AC ile BD birbirine dikse, yani köşegenler hem eşit hem de birbirlerine dikse oluşan KLMN dörtgeni bir kare oluyor. Ayrıca KLMN dörtgeninin çevresi köşegenler toplamına eşittir. Bu önemli bir kural. Tekrar ediyoruz. KLMN dörtgeninin çevresi köşegenler toplamına eşittir. Şu şekilde iki kuralımız daha var. Eğer bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir diyor. Yani AD ile BC'nin karesinin toplamı AB ile CD'nin kareleri toplamına eşit oluyor. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit. Ama bir tane şartımız var. Köşegenler dik olmak zorunda. Burada bir üçgen görüyorsunuz. AE dik geliyor. Burada da aynı kural geçerli. AD'nin karesi ile BC'nin karesi toplamı AB'nin karesi ile DC'nin kareleri toplamına eşit. Bu kuralları uygulayacağımız örnekleri yapalım. Evet, ilk örneğimizde ABCD bir dörtgen, AC ile BD birbirine dik diyor. 2AE 3 EB'ye eşit. Burada payda eşitler gibi 2 ve 3'ü yer değiştirirsek AE 3K, EB 2K olur. Diğer verilen CF ile DF'yi bulmak için bunları da payda eşitler gibi yer değiştirirsek, yani 3'ü buraya 2 buraya alırsak 3 K diyemeyiz artık, kullandık. L, DF'de 2 L olur. Bunları yerine yazarsak AE yerine yazıyoruz 3K, EB 2K.
AC 30 santim, BD'de 15 santim verilmiş. BD'de 15 santim. Diğerlerini de yerleştirelim. CF şu kısım 3L, DF 2L. Burada arkadaşlar bir üçgen yapıyoruz. Şunu ve bunu birleştirerek dik üçgen oluşturuyoruz. Bu noktaya da K noktası diyelim. Bu soru genelde bu şekilde çözülür. ABC üçgenine dikkat edersek, ABC üçgeninde şuraya tekrar çizelim. A, B, C üçgeni. EK'yı biz çizmiştik. 2K ve 3K olarak bulmuştuk. AC'nin uzunluğu 30 santim olarak verilmiş. Geçen yıl gördüğümüz üçgenlerde benzerlik kuralına göre EK ile AC birbirine paralelse BE'nin BA'ya oranı EK'nin AC'ye oranına eşit diyorduk. Yani 2K bölü 5K EK bölü AC 30. Buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak EK'yı 12 olarak buluyoruz. EK şu kısım 12. Aynı şekilde DBC üçgenini ele aldığımızda DBC üçgeni, evet, FK'yı biz çizmiştik. FC 3L, DF 2L. Soruda BD'yi de 15 olarak vermiş. Yani şu kısım 15. Biraz önce kullandığımız kural burada da geçerli. Bunlar birbirine paralel olduğu için CF'nin CD'ye oranı FK'nın DB'ye oranına eşit benzerlikten dolayı. Yani 3L bölü tamamı 5L eşittir FK bölü DB yani 15. Burada da sadeleştirmeleri yaparsak FK'yı 9 olarak buluyoruz. Bunu da yerine yazarsak, şimdi sorumuza dönelim. Bizden istenen EF. EF'ye X demiş. Bu üçgende dik üçgen olduğunu görüyorsunuz.
Özel üçgen var. X'i bulmak istiyorsak bu özel üçgen, özel dik üçgende 9, 12, 15 şeklinde buluyoruz. Ya da Pisagor teoremini kullanırsınız. Eğer hatırlamıyorsak bunu x'in karesi 9'un karesi ile 12'nin karesinin toplamına eşittir deyip işlemimizi yaparız. X'i yine 15 olarak buluyoruz. Evet, diğer soruya geçtik. Diğer soruda kenarların orta noktaları şeklinde verilmiş. E ve F noktaları. AC 8, BD 16 olarak veriliyor. EF isteniyor bizden. Biraz önceki soru gibi çözeceğiz. Şu şekilde bir üçgen meydana getiriyoruz. Bu bir dik üçgen oluyor. Bu noktaya da L noktası diyelim. K kullanılmış. Yine arkadaşlar DAB üçgenine bakıyoruz. DAB üçgeninde bizim çizdiğimiz EL bu şekilde. Bu kenarlar eşit olarak verilmiş. Şunlar birbirine paralel. DB uzunluğu 16 idi. Bu uzunlukları bilmemize gerek yok. Orta nokta olduğu için EL orta taban ve 16'nın yarısı kadar olur. Kural gereği. Yani EL 8. Aynı şey LF için de geçerli. ACB üçgenine baktığımızda LF kenarların orta noktaları birleştirildiği için orta taban oluyor ve CA'nın yarısı kadar oluyor. AC yani CA 8 birimdi. Bunun yarısı kadar olacak 4. Evet, bizden istenen EF uzunluğu. Buna x diyelim. X'i bulmak için Pisagor teoremi kullanıyoruz. X'in karesi diğer dik kenarların kareleri toplamına eşit olacak. Buradan 64 artı 16'dan 80 olur. 80 de 16 çarpı 5 olduğu için kök dışına 4 kök 5 olarak çıkar. Bu sorumuz da bu şekilde. Evet, üçüncü sorumuza geldiğimizde biraz önce verdiğimiz kurallardan biri geçerli. Köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşitti. Yani 1'in karesi ile 3'ün karesinin toplamı, pardon, 3'ün karesinin toplamı x'in karesi ile 2'nin karesinin toplamına eşit. Buradan 1 artı 9 eşittir x kare artı 4.
X kare 6, x de kök 6 olarak bulunur. Evet, dördüncü sorumuzda ABCD dörtgen diyor. Yine dik kesişmişler. Karşılıklı kenarların toplamı birbirine eşit olacak. Şimdi CB kenarını bilmiyoruz. CE'nin karesi ile EB'nin karesinin toplamının 37 olduğu verilmiş. Pisagor teoremine göre CE'nin karesi ile EB'nin kareleri toplamı CB'nin karesini verir. Yani bu CB'nin karesi. O zaman CB kök 37 olarak bulunur. Kuralımıza göre karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşitti. Yani 5'in karesi artı x'in karesi eşittir 2'nin karesi artı kök 37'nin karesi olacak. Buradan 25 artı x kare eşittir 4 artı 37. 25 artı x kare, x kare 16, x'i de 4 olarak buluyoruz. Diğer sorumuzda yine bir dörtgen var ama dik kesişlikleri belli değil. Şuradan yararlanacağız. EBC üçgeninde şu üçlü birbirine eşit. Muhteşem üçlü kuralına göre bu açının 90 derece olması gerekiyor. Yani dik kesiştiklerini ispat etmiş olduk. Kurala göre karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşitti. Bu uzunluk 4. Yani 4'ün karesi artı x'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 3'ün karesine eşit. Bunlar gitti. X'in karesi 9, x'i de 3 olarak buluyoruz. Evet, diğer sorumuzda yine bir dörtgen var. Köşegenler dik kesişiyor. X'i soruyor. Şu kenarı bulmamız lazım. CD kenarını bulmak için bu açının 90 olduğunu biliyorsak ve kenar ortay muhteşem üçlüye göre bu üçlü birbirine eşit. Yani bu 3 ise bunlara da 3 kalıyor. CD uzunluğu 6 birim. X'in karesi ile kuralımıza göre 5'in karesinin toplamı 8'in karesi ile 6'nın karesinin toplamına eşit olacak. X kare artı 25, 64 artı 36'dan 100, 25'i de karşıya atarsak x kareyi 75 olarak buluyoruz. Yani x 5 kök 3 olarak bulunur.
Evet, 7. sorumuzda bir dörtgen var. ABCD dörtgeni. AD ve DC kenarları verilmiş. Buna göre x nedir diyor. Böyle bir dörtgen gördüğümüzde şu köşegeni, BD köşegeni birleştirerek iki tane üçgen elde edeceğiz. Bu üçgenlerde şöyle bir olay var. DE yükseklik, aynı zamanda kenarortay. Üçgen kuralına göre o hem yükseklik hem kenarortay oluyorsa o sadece ikizkenar üçgen için geçerli. Yani BD kenarıyla AD kenarı birbirine eşit. O halde BD kenarı da 2x artı 4 olur. Diğer üçgenimize baktığımızda BCD üçgeninde de DF hem yükseklik hem kenarortay olduğu için BCD üçgeni de ikizkenar üçgen oluyor. Yani bu kenarlar birbirine eşit. O halde 2x artı 4 ile 3x eksi 1 birbirine eşit olur. Yapalım. 2x artı 4 ile 3x eksi 1 birbirine eşitse x'i 5 olarak buluruz. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.